Herkese merhabalar. Sizin de elinizde böyle eski bir model telefon varsa belki artık WhatsApp'ı kullanamayabilirsiniz. WhatsApp bir Ekim iki bin yirmi dört itibarıyla on dokuz farklı telefon modelinde artık çalışmayacak. Peki sizin telefonunuz bu listede mi? WhatsApp her yıl belirli eski cihazlar için desteğini kesiyor ve bu yılda sıra yeni telefonlara geldi. Eğer güncellemeleri alamıyorsanız ve yavaş yavaş mesajlarınız iletilmiyorsa dikkatli olun. Bu videoda WhatsApp'ın neden bu kararı aldığını, hangi modellerin artık WhatsApp'ı kullanamayacağını, eski modellerde WhatsApp'ı kullanmanın yolu var mı? Bu sorulara cevap arayacağız. Hazırsanız başlayalım. WhatsApp'ın hikayesi aslında çok da eski değil. iki bin dokuz yılında kurulan bu uygulama yıllar içinde milyonlarca insanın vazgeçilmezi haline geldi. iki bin on dört yılında Facebook, şimdilerde Meta tarafından satın alınmasıyla bu uygulama daha da büyüdü ve sürekli yeniliklerle kendini güncel tutmaya devam etti. Ancak bu kadar çok yeniliği geriden takip eden eski cihazlar bir noktada artık yetersiz kaldığı için alamıyor. Neden bu telefonlar artık desteklenmeyecek? Bu noktada birçok kişi telefonum gayet iyi çalışıyor, WhatsApp neden çalışmıyor diye sorabilir. Aslında WhatsApp'ın bu kararı uygulamanın güvenlik ve performans açısından daha yeni işletim sistemlerine ve donanımlara ihtiyaç duymasından kaynaklanıyor. Eski telefonlar yeni güvenlik protokollerini ve özellikleri desteklemediği için WhatsApp bu cihazlar için uygulamayı durduruyor. WhatsApp'ın bir Ekim iki bin yirmi dörtten sonra çalışmayacağı telefon modelleri ise şunlar: iPhone yedi, iPhone yedi Plus, iPhone yedi S, Samsung Galaxy S yedi Edge, Huawei Mate dokuz Pro, Samsung Galaxy S yedi, Xiaomi Note iki, Xiaomi Mi Mix on sekiz K, OnePlus üç T, L G V yirmi, Sony Xperia X Z, Asus Zenfone üç Deluxe, Lenovo Moto Z, Xiaomi Mi beş Pro, H T C on Evo, OnePlus üç, H T C on, Samsung Galaxy A dokuz Pro ve Xiaomi Mi beş Prime. Güncelleme yapanlar şanslı. Eğer telefonunuz bu listede değilse ve hala WhatsApp kullanıyorsanız büyük ihtimalle güncellemeler sayesinde. Ancak ne yazık ki bu güncellemeler de bir yere kadar. bir Ekim itibariyle son destek tarihi geldiğinde artık WhatsApp bu cihazlarda tamamen çalışmayı durduracak. Peki WhatsApp desteği sona eren bir telefonda WhatsApp'ı kullanabilmenin bir yolu var mı? Cevabım hem evet hem hayır olacak. Evet, eski bir telefonunuz varsa o telefondaki Chrome, Safari gibi tarayıcılardan WhatsApp web sayfasını masaüstü görünümde açıp telefon numaranızla WhatsApp kullanabilirsiniz. Hayır dediğim kısımsa bu telefonlarda WhatsApp'ı çalıştıramıyorsunuz. Bu işlem sayesinde WhatsApp sadece WhatsApp web üzerinden erişimi mümkün kılıyor. Ayrıca WhatsApp'a erişim sağladığını iddia eden üçüncü parti uygulamalar da kesinlikle güvenilmemesi gereken uygulamalar. Telefonunuza root atmanız da sağlıklı bir çözüm olmayacak. WhatsApp kullanıcılarının mutlaka telefonlarını kontrol etmeleri gerekiyor. Özellikle bu on dokuz modelden birine sahipseniz. Ayrıca WhatsApp'ın neden bu tarz kararlar aldığını Ve gelecekteki gelişmeleri merak ediyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. Telefonunuz WhatsApp için artık uygun değilse yeni bir modele geçmek isteyebilirsiniz. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumları paylaşmanızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.